Papiş. Papiş.
Çekeyim beni. Beni çek. Beni çekin.
Seni çekmedim. Al. Kamerayla dön çevremizde. Lucky gel. Gel anneciğim gel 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 gel. Gel aşkım gel. Lucky. Gel annem. Aşkım gel. Gel. Lucky gel buraya. Gel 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 bir şey diyeceğim gel gel bir şey diyeceğim gel. Gel bir şey diyeceğim gel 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 bir şey diyeceğim gel. Çocuklar nasıl dayak yiyor? Nasıl dayak yiyor? Nasıl dayak yiyor? Aha. Nasıl nasıl dayak yiyor? Nasıl dayak yiyor? Döveceğim seni. İmdat! Güzel duruyor mu? Ha? Güzel çıkıyor muyum?
Evet.
Beğendin mi? Koca bulur muyum?
Tabii ki.
Allah aşkına.
Tabii kesin.
Nasıl bir koca bulacağım?
Yakışıklı.
<laughs> Gel lan buraya. Gel, gel bir şey diyeceğim. Gel, gel, gel. Lucky. Gel bir şey diyeceğim buraya. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Oğlum gel buraya bakayım. Gel, gel bir şey diyeceğim. Çocuklar nasıl dayak yiyordu kocalarından oğlum? Göstererek mi böyle? Böyle böyle göstererek mi? Hadi gel. Gel. <laughs> Ay. Benim ağrıyor ya. Ben acilen koca istiyor canım. Kısmetlerimi beklerim canım. Başka ne alsın bir şey alsın canım. Yakışıklı olsun canım. Düzgün olsun canım. Bak yapayalnız kaldık canım burada. Hey. Hey. Versene.